Rönesans'taki esas fetihle beraber düşündüğümüz zaman Rönesans kendi e, çerçevesi içerisinde ileri bir boyut kazandıkça İslam'ın eşiğine geliyor. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım.
Evet. Evet.
Rönesans'ın kemale, yani programının, tabii evet, Rönesans programının kemale ulaştığı noktada İslam başlıyor.
Üstad tasaffi etmek olarak görüyor değil mi onları, o süreçleri?
Nasıl Yahudi ve Hristiyan medeniyetinden sonra İslam'ın gelişi Rönesans'ın sağlıklı bir doğum değil ama bir hamilelik tarzında.
Evet. Evet.
Yani bir e, iki medeni, tabii iki medeniyetin hamile olması tarzındadır.
Bir yırtılma tarzında değil mi Üstad diyor, yırtılma. Evet.
Bakın hamile kelimesine geliyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü o bir doğum değildir. Rönesans bir doğum değil ama İslam'a hamile kalma imkanını uyandıran bir bir süreçtir, stratejidir.
Evet. Değil. Yırtıla yırtıla tevhide yaklaşma. Evet. Evet. Evet.
Bu hamilelik dönemi bittiği zaman diyorlar ki e tamam, e, fotoğraf makinesi bizim yaptıklarımızı en güzel tarzda yapıyor.
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız diyorlar.
Tabii mesela portrede adam şeye çalışıyor.
Batı, batı, batıdaki ressamlar.
Tabii. Tabii.
E, soyut o zaman başlıyor. Soyut düşünce, soyut sanat, so, fikir, yani düşünce dediğim zaman fikir Kur'an'daki mecaz ve istiare sanatına dayanıyor. Yani oradan kaynaklanıyor. Soyut olma esası oradan kaynaklanıyor.
O zaman